Süper projelerimiz var arkadaşlar. Mega projeler. Çek.
Vaatler mi?
Vaatler.
Çok da şanssızımdır.
Şimdi de kumara giriyor. Aa, çok ayıp.
Çek ya ne olursa hadi bir yine de çek hadi.
Çekeyim bir tane ne olur.
Üstünde rakam yok, sadece yazılar var. O yüzden kumara girmez diye düşünüyorum.
Bakalım. Oo, kare as. Tamam. Bizi bitirdiniz hanımefendi şu anda.
Hazır mıyız gençler?
En sevdiğiniz bira markasını sorabilir miyim acaba ya?
Saçma sapan konuşmalar.
Behzat Ç'de içtiğimiz o beyaz görünümlü sıvı rakı değil arkadaş.
Aa ya, yıkıldı.
Evet. Ya.
Çocuk yıkıldı yemin ediyorum.
Sana güvendik, inandık, abi dedik, bağrımıza bastık, helal olsun.
PKK terör örgütünün meclisteki temsilcisi olan DEM Partisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Efendim bu soru zaten bu koltuk, bu masa gibi. Tabii.
Eğer yenilirseniz tekrar tekrar aday olacak mısınız? Biliyorsunuz ki partinizin genetiğinde yenilen aday tekrar tekrar aday oluyor. Acaba sizde de olur mu? Mesela burayı kaybettiniz bir Kahta, ondan sonra bir Ankara Büyükşehir.
Bir haberde uyuşturucu tedavisi aldığınıza dair bir bilgi var. Tedavi hala almaya devam ediyor musunuz acaba?
Hayır, öyle olmadı.
9 şehidimiz varken sizin davullu zurnalı karşılanmanız ve bunu sosyal medyada paylaşmanız büyük bir saygısızlık değil midir?
Bunu yayan zihniyet vatan hainidir. Şerefsizdir. Çok net.
Enver Başkan üniversite topluluklarına çok güzel yardımlarda bulunuyor. Buradan da teşekkür ederim ona.
Mesela.
Yani sizin de bu konuda bize destekleriniz olacak mı? Sözüm bittiğinde cevap vereceğim.
Mesela.
Ama siz çok sinirleniyorsunuz.
Sizi tebrik etmek istiyorum buraya gelme cesaretinde bulunduğunuz için.
Oh! Nihayet. Eyvallah.
Ya biz Mega Show'a gidiyoruz oraya.
Mega Show sözü verdiysen ben hiçbir şey söyleyemem.
Yok, ben oraya o sözü vermedim. Hanımefendi eşiniz yanınızda, biz pavyona gidemeyiz bu şekilde. Olmaz. Erdal Bey'e odaklanalım şu anda. Lütfen.
Alım gücünün bu kadar düştüğü bir zamanda öğrencilerin teknolojik cihazları satın alması gerçekten zorlaşmış durumda. Siz öğrencilere bu konuda bir destek sunacak mısınız?
Evet, teknositeler geliyor.
Şu an Google'a yazıyor. Tekno senedir. <laughs> İsterseniz açıklayın efendim.
Gençlerin teknolojiyle buluştukları, bütün bu imkanlardan faydalanabilecekleri yerleşkelerden bahsediyorum.
Oradan iPad cepleyeceğiz artık, yapacak bir şey.
Ya kim ya olur mu?
<laughs> Tamam, yapmayacağız hocam.
Ya şimdi tabii ki. <laughs> Yani orada o faydalanacaksınız arkadaşlar yani.
Güvenlik kameralarına bakacaksın diyeceksin, ne teknolojik.
<laughs>
Eşin tarafından ya da çocukların tarafından desteklendin mi?
Hemen ön tarafta hanımefendi.
Hemen oraya sor, hemen oraya sor.
Tabii.
<laughs>
Erdal Bey'in kızı da burada tabii.
Erdal Bey.
Buyurun.
<laughs> Belediye başkanı olursanız ailenizle nasıl görüşmeyi düşünüyorsunuz? Vakit ayırabilecek misiniz?
Ulan en zor soru bu geldi ya. <laughs> Vallahi. <laughs>
Ben bir otopark falan istersin diye düşünmüştüm ama hayırlı evlatmış.
Otopark istemedim de bir çakar istedim. Gelirse falan.
Arabaya.
<laughs>
1 Nisan'da seçimi kazandığınızda belediye binası önünde Ankara oyun havası oynayacak.
Oynayacağız evelallah. İnşallah. <laughs> İnşallah. İnşallah.